Öncelikle sunumuma geçmeden önce kısaca kendimden bahsetmek istiyorum. Toros Üniversitesi Meslek Yüksekokulu'nda öğretim görevlisi olarak çalışmaktayım. İsmim Tinçe Aksak. Aynı zamanda yaklaşık iki senedir Toros Üniversitesi Meslek Yüksekokulu Dişçilik Hizmetleri Bölüm Başkanı olarak görev yapmaktayım. Alanım histoloji ve embriyoloji. Bugün sizlere Toros Üniversitesi bünyesinde Meslek Yüksekokulu'na ait e, sağlık programlarından olan e, Ağız ve Diş Sağlığı Programı ile İlk ve Acil Yardım Programı hakkında bilgi vereceğim. Şöyle geçiyorum. Ee, öncelikle Toros Üniversitesi e, Bahçeli Evler Kampüsü'nde bulunan Meslek Yüksekokulu'na ait programlardan olan Ağız ve Diş Sağlığı Programı, e, Dişçilik Hizmetleri bölümüne ait bir program olup e, eğitim öğretim süresi iki senedir, yani toplamda dört dönemdir. E, yine Tıbbi Hizmetler ve Teknikler bölümüne ait bir sağlık programı olan İlk ve Acil Yardım Programı, e, yine Meslek Yüksekokulu'nda bulunmakta, e, buraya ait bir program e, ve Bahçeli Evler Kampüsü'nde bulunmakta. Eğitim öğretim dönemi de e, iki yıldır. E, bu programların geleceği e, ve mezun öğrencilerimizin istihdamı e, açısından biraz konuşalım istedik. Öncelikle ağız ve diş sağlığı programından ve geleceğinden birazcık bahsedelim. Ağız ve diş sağlığı programından mezun olan öğrencilerimiz ağız ve diş sağlığı teknikeri unvanıyla çalışabilmektedirler. Nedir ağız ve diş sağlığı teknikeri? Diş hekimi yardımcı personelidir. Neler yaparlar? Diş hekimi için muayene öncesinde uygun ortamın hazırlanması, hasta kabulü, tedavisi sırasında hekime, hastaya yardımcı olma ve hasta takiplerini gerçekleştirmeyi ağız ve diş sağlığı teknikeri arkadaşlarımız yapmakta. Sağlık Bakanlığı'nın verilerine baktığımızda önümüzdeki beş yıl içerisinde özellikle diş hekimine ve buna bağlı olarak da ağız ve diş sağlığı yardımcı personeline olan talebin çok yoğun ol- olacağı öngörülmektedir. Bu nedenle ağız ve diş sağlığı programının önemi ve geleceği e, mühimdir. E, bu bölümden mezun olan e, öğrencilerimiz özel diş kliniklerinde, e, kamu hastanelerinin diş sağlığı ile ilgili birimlerinde, kamu kuruluşlarında, diş laboratuvarlarında, diş sağlığı ile ilgili teknik donanım sağlayan firmalarda çalışabilmektedirler.
Ayrıca isteyen öğrencilerimiz Ö S Y M tarafından açılan dikey geçiş sınavlarında başarılı oldukları takdirde lisans programını da e, geçebilmektedirler. E, bu lisans programı programları sağlık idaresi, e, işletmeciliği, yöneticiliği, e, hemşirelik gibi programlar olabilmektedirler. E, bölümümüz ilk mezunlarını iki bin on beş iki bin on altı eğitim öğretim döneminde vermiştir. E, mezun öğrencilerimizden bazıları dikey geçiş sınavında e, başarılı olarak eğitimlerini lisans düzeyinde sürdürmeyi tercih etmişler. Bazıları da e, K P S S ile atanarak e, devlet hastanelerinde e, bağlı birimlerde, diş hekimliğine bağlı birimlerde çalışmaktadırlar. E, diğer öğrencilerimiz, diğer mezunlarımız ise e, özel kliniklerde çalışmalarına devam etmektedirler. E, Toros Üniversitesi Ağız ve Diş Sağlığı Eğitim Öğretim Müfredatı nasıl düzenleniyor? E, alanında uzman, e, tecrübeli diş hekimleri, e, onun dışında Mersin Diş Hekimleri Odası'ndan gelen paydaşlarımız, e, tecrübeli eğitim öğretim kadrosu, e, mezun öğrencilerimiz ve öğrenci temsilcilerimizin katıldığı danışma kurulları her yıl toplanarak e, müfredatlar konuşulur ve güncellenir. Bu müfredatlar çağın gerektirdiği yenilikler doğrultusunda konuşulup e, güncellenmektedir. Ağız ve Diş Sağlığı e, programında, müfredatta temel tıp, e, temel tıp ve diş hekimliği alanlarında asiste sürecine ilişkin teorik eğitimin yanında e, klinik yönetimi ve güncel konularda derslerde müfredata eklenir, harmanlanıp öğrencilerimize sunulur. Ayrıca Toros Üniversitesi'nin e, önemli bir ayrıcalığı da mesleki uygulama derslerinin üç artı bir modeline geçirile, geçirilerek e, eklenmesidir. E, üç artı bir modelinden biraz bahsetmek istiyorum. üç artı bir modeli öğrencilerin üç yarı yıl boyunca üniversitede teorik dersleri alarak dördüncü yarı yılda e, sektörde e, eğitim görmesine e, olanak veren bir e, eğitim modeli. Yani e, üç artı bir eğitim modelinde öğrencilerimiz e, nasıl bir ayrıcalık kazanacaklar? Böylece öğrenciler mezun olmadan sektörün içerisine dahil olacaklar ve öğrencilerimiz e, sektör mezun olmadan sektörün içerisine dahil oldukları için, alıştıkları için e, işe başladıklarında da e, herhangi bir zorluk yaşamayacaklar. Bu Toros Üniversitesi'nin önemli bir farkı. Evet, e, iş yeri eğitim alanı üniversite tarafından bulunabileceği gibi öğrenciler istedikleri illerde ya da yurt dışında mesleki uygulama derslerine devam edebilirler. Değerlendirmeler iş yeri ile birlikte yapılmaktadır.
E, bölümümüzün akademik kadrosundan ve laboratuvar olanaklarından biraz bahsetmek istiyorum. E, programımızda alanında uzman, kadrolu öğretim e, üyeleri ve öğretim görevlileri bulunmakta. Ayrıca e, ağız ve diş sağlığı hizmeti sunan sektör temsilcisi diş hekimleri de görev yapmaktadır. Üniversitemiz bünyesinde ağız ve diş sağlığı laboratuvarı bulunmaktadır ve bu laboratuvar gerekli ekipmanlar ve cihazlara sahip olup yeterli düzeydedir. Burada da ağız ve diş sağlığı laboratuvarından üniversitemizde bulunan görüntüler, fotoğraflar göstermek istedim sizlere. Evet, e, bu laboratuvarda öğrencilerimiz mesleki uygulamaya, yani sektörün içerisine adım atmadan e, bir simülasyon eğitimlerini tamamlamaktadırlar ve bu, bu onlar için çok faydalı olmaktadır sektöre girmeden önce. E, ayrıca öğrencilerimizin kullanabileceği bir kütüphanemiz var, veri tabanları ve dokümanlar mevcut. Ee, uzman akademik kadromuz sayesinde öğrencilerimizin seminer hazırlaması, seminer faaliyetlerinin sunulması öğrencilerimizin akademik düzeylerini arttırmaktadır. Evet, diğer bir programımız olan, diğer bir sağlık programımız olan İlk ve Acil Yardım programından ve geleceğinden biraz bahsetmek istiyorum. Ee, Herkesin bildiği üzere günümüzde sağlık problemleri epey bir artmıştır. Bu da e, İlk ve Acil Yardım programının önemini doğurmakta. E, İlk ve Acil Yardım programında amacımız hastane öncesi acil sağlık hizmetlerinin profesyonelce verilip hastanın ya da yaralının e, esas tedavisinin yapılacağı e, süre içerisinde yaşam kurtarıcı, sakat kalmayı önleyici tıbbi müdahale olanakları sağlayabilecek yardımcı sağlık personeli yetiştirmek. E, bu bölümden mezun olan öğrencilerimiz ilk ve acil yardım teknikeri unvanını alıyorlar ve genellikle e, Sağlık Bakanlığı'na bağlı yüz on iki e, istasyonlarında, acil e, servis istasyonlarında e, ve hastanelerin acil servislerinde çalışıyorlar. E, ayrıca yine programdan mezun olan öğrenciler L G S sınavında başarıyla e, kazan, kazanırlarsa belirli lisans programlarına geçmeye hak kazanıyorlar. E, nedir bu lisans programları? Acil yardım ve afet yönetimi, hemşirelik gibi lisans programlarına geçmeye hak kazanabiliyorlar öğrencilerimiz. Ee, yine bölümümüzün akademik kadrosu alanında uzman hekim ve öğretim elemanlarından oluşmakta. Ee, yine üniversitemizde e, yeterli cihazların ve ekipmanların olduğu bir ilk acil yardım laboratuvarımız mevcut.
E, ve bu laboratuvar e, çağın gerektirdiği teknolojik özelliklere göre e, düzenlenmiştir. Ayrıca öğrencilerimiz için belirli dönemlerde ambulans eğitimi e, simülasyonu yaptırıyoruz. E, bu yüzden de ambulans e, tahsisi yaptırıyoruz. E, burada öğrencilerimizin birebir eğitim aldığı e, bir ambulans hizmeti tahsisimizden çekilmiş fotoğraflar yer almakta. Bölümdeki eğitim öğretim müfredatı yine danışma kurullarınca, her yıl toplanan danışma kurullarınca düzenleniyor ve güncelleniyor. Tıp eğitiminin gelişim trendine uygun bir şekilde düzenleniyor. Yine öğrenciler ilk acil yardım programında da üç artı bir eğitim modeliyle ders alıyorlar. Yani üç dönem teorik, bir dönem tamamen sektörün içerisinde mesleki uygulama derslerini görüyorlar. Bu konuda da İl Sağlık Müdürlüğü ile birlikte işbirliği yapıyoruz ve onların belirlediği yüz on iki istasyonlarına öğrencilerimizi gönderebiliyoruz. Ayrıyeten öğrencilerimiz isterlerse bazı hastanelerin acil servislerinde de stajlarını tamamlayabiliyorlar. Aday öğrencilerimizin bu bölümü tercih ettiklerinde sahip olacağı avantajlar nelerdir? Öncelikle İlk acil yardım programını tercih eden öğrenciler e, sağlıkçı olarak yetişmenin sosyal doyumunu yaşayacaklar. E, onun dışında e, ileri derecede acil sağlık yardım eğitimi ile donanmış olacaklar ve bu yüzden de gerekse kamuda gerekse özel sektörde e, nitelikli elemanlar olarak ön plana çıkacaklardır. Çünkü aldıkları teorik ve uygulama eğitimleri bunun için yeterlidir. Öğrencilerimiz dört dönemlik eğitim öğretim süreçleri sonunda özel sektör ve kamuda istihdam edilmektedir. Evet, yine her iki programda da öğrencilerimiz Erasmus veya staj, pardon, öğrenim ya da staj hareketliliğinden yararlanabiliyorlar. Programa kayıtlı öğrenciler Erasmus kapsamında yurt dışında öğrenim ya da staj hareketliliğine katılabiliyorlar. Toros Üniversitesi şehir merkezinde modern kampüsleri olan bir üniversite. Alanında tecrübeli akademisyenlerle çalışma imkanı buluyor. E, aday öğrencilerimiz, kazanan öğrencilerimiz e, ayrıca sosyal, sportif ve kültürel alanlardan yararlanabiliyorlar.
E, sunumumu sonlandırmadan, soruları almadan önce en sık sorulan e, sorulardan da biraz bahsetmek istiyorum. E, çoğu soru burslar ne zaman kesilir şeklinde gele, gelebiliyor. E, öğrencilerimiz normal e, öğrenim süreci boyunca, yani ön lisans programları için iki yıl boyunca e, bursları kesilmiyor. Fakat e, öğrenim süresini uzatan öğrenciler her ders başına, e, her ders kredisi başına ücret ödemektedir. E, bir programda okuyan öğrenci başka bir programda çift anadal yapabiliyor. E, peki çift anadal süresince ayrıyeten bir ücret alınmakta mıdır diye sorularla karşılaşabiliyoruz. Hayır, alınmıyor. Fakat e, anadalı bitiren öğrencilerden, öğrenimi uzatan öğrencilerden e, her dersin kredisi başına ücret alınmaktadır yine. Yine e, indirimler e, çokça sorulan sorular arasında. E, Mersin'de eğer okumuşsanız, e, Mersin'de ikamet e, edip okuyorsanız, okumuşsanız, eğitim öğretim süresini tamamlamışsanız e, yüzde on oranında bir indirim uygulanıyor. Şehit yakınlarından, e, birinci dereceden yakınlarından bir ücret alınmamakta. Gazi birinci derece yakınlarından ise yüzde elli oranında bir indirim uygulanmakta. E, aynı anda kayıtlı kardeşlerden de yüzde on indirim yapılmakta. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Daha fazla bilgi için Toros'un, Toros Üniversitesi'nin sayfasına e, bakabilirsiniz. Teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için. Sorular varsa alabilirim. Ben teşekkür ederim hocam. Sanırım soru yok. O zaman ben tekrardan teşekkür ediyorum ve sonlandırıyorum. Pardon. Ben teşekkür ederim. Sağ olun.